Hakan kardeşimiz bize ne söyleyecek? Evet. Hakan Usta, şimdi bu akşam bize hangi aşıktan deyişler diyeceksin bakalım.
Desene çekinmeden üstümü düzelt.
Evet.
Güncel kardeş.
Heh, buyur.
Bugün de Göğüşler'in ortancı oğlu olarak Bayram abinin evinde bulunmaktayız.
Evet.
Allah yapanların eline sağlık, çalışanların da kesesine bereket.
Amin inşallah herkes.
Bugün böyle davet etmişler. Bugün geldik böyle. Burada yedik içtik. Artı da et hengel yedik biliyorsun. Bizim yöresel olarak et hengelimiz de meşhurdur.
Oo, afiyet olsun. Heh.
Böyle gene bir araya toplanmışken gene hatır olarak bugün e, birinci ayın on beşi iki bin yirmi beş.
Beş.
Bu da gene bir aile ortamımızda hatıra kalsın diyelim.
Evet.
Şöyle benim de içimden gene bir Çobanoğlu'nun türküsü geldi hatırıma.
Gitti gitti daha. yirmi beş yıl geçti.
Onu söyleyelim.
Evet. Evet. Devam edelim bakalım.
Bir sözüm var benim zamana oğul. Namerden açtığın sıra güvenme. Servetim var diye aldanma gönül. Bir gün elden gider vara güvenme, güvenme, güvenme. Çekme bu dünyanın boş devasını. Çalış yıkmayasın el yuvasını. Beslediğin bağın ye meyvasını. Gün gelir zayi olur vara güvenme canım, güvenme yarim, güvenme. Bir gün elden gider vara güvenme canım, güvenme yarim, güvenme.
Erol.
Gün gelir ki vücut kurur kan gider. Vakit geçer şöhret gider şan gider. Ezrail kapında şirin can gider. Hasta döşeğinde tere güvenme, güvenme, güvenme. Ezel döşeğinde tere güvenme, güvenme, güvenme. Çobanoğlu bilinmeyen zamandır. Doğruları yoldan atan yamandır.
Servetin varsa yarda cenandır. Yoksa tez gider yere güvenme yarim, güvenme canım, güvenme.
Var olasın.
Yani dünya her şeyin başında gelen vardiyettir. Yani sonunda vardiyetin olmasa yarda çeker gider kalırsın yapayalnız.
Evet.
Allah Çobanoğlu'na da rahmetler etsin.
Var ol. Allah rahmet eylesin.
Amin amin.
Allah rahmet eylesin. Ağzına yüreğine sağlık.
Ağzına sağlık. Teşekkür ettik. Sağ olasın.
Ne ağlarsın yana yana, düşüp sen talaşa dünya. Pervanesi neydem döne döne, uyupsan güneşe dünya. Pervanesi neydem döne döne, uyupsan güneşe dünya. Adı dünya kendi fani, ağlattın gelen insanı, kurdun koca değirmanı neydem den yetişmez taşa dünya. Kurdun koca değirmanı neydem de yetişmez taşa dünya. Hanı deve güdenlerim, fillerin gergedenleri, karınca söyledenleri neydem hepsi döndü taşa dünya. Karınca söyledenleri neydem hepsi döndü taşa dünya. Bu gece uyumamışam ahret ile, yine uykuma doymamışam kurban size.
Oh!
Yine bu gece uyumamışam ahret ile, yine uykuma doymamışam kurban size. Yine kirpik seni keserem ahret Dile yar gelmiş duyma, uşam kurban sana. Dile kirpik seni ke, sana mahle dilele. Dile yar gelmiş duyma, uşam kurban sana. Dile yarı yolladım, yola ahle dilele. Dile gözlerim dola, dola hayranım sana. Dile bulutlara yar, vardım ahle dilele. Dile üstüne gölge ola hayranım size dile.
Eyvallah. Ağzına nefesine sağlık. Teşekkürler.